Herkese selam arkadaşlar. Livik'te takımlı maçta dört kişiyle Misteğine iniyoruz. Umarım bol leşli bir maç olur. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hayır. Hadi hadi hadi. Ne var?
Hadi gelin. Buraya gelmeniz lazım. Şurada içeride adam.
Enemies ahead.
Helal. Buradakinin canı az.
Enemies ahead.
Ben ona gidiyorum ya.
Nerede abi adam? Peki yok.
Enemies ahead.
Yok.
O da gitti. Güzel. Arkamızdan attılar.
Oo, ay yedim.
Tepede.
Yakında biri var.
Öldü.
Ha? İnşallah adamda silah vardır.
O karşıdaki evin camından bakıyor.
Tamam.
Hala camdan bakıyor. Bir tane, bir tane yedi.
Gördüm.
Şu an evin içine giriyorum.
İki kişiler galiba Uğur arkada. Adam orada. Ölme.
Temiz.
Tek öldün mü?
Aynen tekti.
Taşın arkasındalar.
Adam alta doğru inmeye başladı.
Binaya girdiler. İşte binada galiba. Birini görüyorum şu an. Şu an.
Abo.
Oy.
Direkt kafama. Süper. Hadi basak bence.
Harikasın. Dal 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 dal.
Öldüler öldüler. Tamam.
İkisi mi?
Aynen.
Adam.
Çağlar.
Gördüm birini. Sağdan geliyor bak.
Bir
Enemies ahead!
şey diyeyim mi? Bunlar drop alıyordur ha. Sola mı? Hala göremedim adamı.
Aynen.
Gelin gelin bana doğru gelin.
Bir işaret daha atsana.
Enemies ahead!
Tam gerek kalmadı. Bir baygın.
Güzel.
Kaya. Önümüzde kayada adam var. Oo, bombalara bak. Uğur arkadan dolan adama. Adama. Soluna bak. Soluna bak, adam önünde.
Bunlar iki kişi miymiş?
Yo, bu da bayıldı. Diğeri şurada bak.
Tamam.
Ayrı takılıyorlar.
Enemies ahead!
Bir kişi orada gördüm.
Gelsin.
Baygın.
Sena gel. Can basayım tutacağım sana.
Arkadaşı oradadır bak, yardıma gider. Lütfen.
Sena direkt alana koş. Yetişemeyeceksin yoksa.
Kulübedeler Eda.
Hayır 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 hayır. Arkada. Kulübede değil.
Kulübede Eda.
Süper.
Kulübede miymiş?
Evet.